Gmaxx2 ile şurada granitler geldi. Murat Baştürk tarafından, Çanakkale'den, Yaşantı'dan gelen granitler. 22,5 başlık var. Gmaxx2. Ayarlarımız da burada. Iron Threshold ve Iron Volume yarı seviyeye kadar. Yani en azından ufak bir ses versin diye açtık biz bunu. Yani Iron Volume'ü ve Iron Threshold'u kapattığımızda komple demiri siliyor. Gerek yok ona. En azından bir ses alalım diye. Şu anda şurada görüyorsunuz granitin üzerindeki paraları. Önce şu granit kayanın altına şuraya, bakın hiçbir şey olmadığını gösterelim. Şu 5 kuruşu koyacağız. Şuradaki 5 kuruşu koyalım bir önce. Şöyle koyduk. Burada da graniti üstüne koyuyoruz şöyle. Makinenin ayarlar bu şekilde çalışır vaziyette. Şuradaki granitin altındaki küçük parayı şöyle çok yavaş sallayalım. Bir kere verdi. Çok yavaş salladığımızda sinyal yok. Şimdi onu çıkartıp şuradaki 1 TL'yi koyacağız altına. Şuradan çıkartalım. 10 kuruş bu. Şimdi de şuradaki 1 liraya koyalım. Kapattık yine. Yine ayarlarımız bu şekilde bakın. Hiç değiştirmedik. Şuradaki parayı görüyorsunuz. Ötüyor. Şu granitin altındaki 1 lirayı bir kısım sağa sol salladığımızda oluyor ama çok zayıf yani. Normal arazide kesinlikle bunu tespit etme şansı yok. İşte VLF'lerin zorlandığı bir kaya tipi granit. Yani bir kere alıyor, ikinci sefer almıyor. Bu Iron Threshold'da volümü kapattığımızda ise bakın, hani demir kapalı konum aldığımızda bu sefer hiç görmeyecek. Şuradaki parayı görüyorsunuz. Bu Gemax'ın 22,5 başlığı olan VLF testiydi. Granit kaya altında.